Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar benim bir tane hayalim vardı ve ben o hayalimi gerçekleştirdim. Şu an kanalımız kırk sekiz abone olabilir. Ee, bana bu hediyeyi aslında ben kendime ve kanalımıza yaptım. Bu benim hayalimdi ve hayalimizi maalesef gerçekleştiremedik. Ben de bu hayalimi bari kendim yapayım, bari kendi hayalimle mutlu olayım dedim. İlk önce arkadaşlar burada bir tane notumuz var. Hemen okuyorum. İlk önce başarınızın devamını diliyoruz. YouTube'a işbirliği olarak sizi kutluyoruz. E, plaketini, plaketini hak ettiniz. Neden? Çok güzel değil mi çerçevesi, yazıları? Ve burada hep görmek istediğim Oyun Dünyam kanalımızın ismi. Aa, çok güzel. Bunu ben kendim yaptım. Sizce nasıl olmuş? Bu benim hayalimdi arkadaşlar ve hayalimi kendim yaptım. İnşallah gerçekten ama gerçekten bu aboneye ulaşırız. Sizi çok ama çok seviyorum. Video, videomu izlediğiniz ve vakitinizi, ve vakitinizi e, bana birazcık bile olsa ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ederim. Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın. Çocuk kalın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bunu hiç ama hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ee, ve ama lütfen ama lütfen emeklerimin karşılığını yani bekliyorum. Ben bu kadar burada uğraşıyorum, emek veriyorum. Lütfen. Neyse artık videolarımızda bunu da göreceksiniz. Odamın baş köşesine bunu koyacağım. Bay bay.